Rolls Royce 2020 yılında otonom gemi projesini hayata geçirecek. Dünyaca ünlü motor şirketi Rolls Royce, 2020'de piyasaya sürmeyi düşündükleri uzaktan kontrol edilebilen gemilerini tanıttı. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da düzenlenen 2016 Amsterdam Otonom Gemi Teknoloji Sempozyumunda lansmanını gerçekleştirdikleri mürettebata ihtiyaç duymayan kargo gemisinin 7,48 milyon dolara mal olacağı ve 2017 yılının ortalarına doğru tamamlanabileceği bildirildi. Otonom geminin test aşamalarının bitmesiyle 2020 yılında satışa sunulacak olan geminin deniz ulaşımı sektöründe çığır açacağı düşünülüyor.